Galatasaray ve Fenerbahçe arasında her zaman bir savaş olmuştur. Bu rekabetin temelleri Türk futbolunun en eski yıllarına kadar uzanmaktadır. İki kulübün arasında köklü dostluklar ama aynı zamanda nefret dolu düşmanlıkların gelişimi bu tarihin önemli bir parçasıdır. Dünyaca ünlü Graeme Souness'in Türkiye'de ettiği büyük hatayı da unutmuyoruz. 1993'te Galatasaray Moms maçında, Souness 2 gol atışının ardından bayrak yakılmasına önayak oldu ve bu olay Türk futbol tarihinde unutulmaz bir an olarak kaldı. Aslan ve Kanarya arasında son yıllarda birçok tartışmalı karar gerçekleşti. Hakem hataları, şike iddiaları, teşvik primleri ve federasyonun verdikleri hükümler hepimizi düşünmeye zorladı. Bu belgeselde bu konuları detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Bu videoda özellikle 7-0 ve 6-0 gibi önemli maçları inceliyoruz. Hangi skor gerçek, hangisi efsane? Tüm bunlara birlikte bakalım. Ezeli rekabette tribün savaşlarının tarihsel süreci neydi? Kadıköy'e bayrak dikme olayı ve Sulu Derbi gerçekleri nelerdir? Bu tüm soruların cevabını ve daha fazlasını bu belgeselimizde bulacaksınız.